O da gitti. Arkadaşa desteğe gidelim abi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Takibinizi öperim. Ace'im var lan, ace'im var. Yapma lan. Ben bana çıksın istemiyorum. Türkiye'den ihtiyacı olan birine çıksın. O da olur ya kral. Hmm. Arkamdan drone geçiyor böyle gidiyor şu anda.
Ten seconds remaining.
Yalnız bak yeni gelen varsa yayına, Kick'e, YouTube'a takip etmiyorsanız çok ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi çok ayıp ediyorsunuz.
Bomb located by Op four.
Bir takipinizi emcüklerim yani. Bunu alabiliyor musun? Lan. Ben zırh almadım.
Changing max.
Gelmiş la, duydum da tepki veremedik. Mete ayağına sağda site'da B'de. Helal la. Tam sağ pencere. Bo- bombaya doğru yaklaş Mete yavaş yavaş. Eğilerek. Örümcek adam. Mete'ye baksana böyle frikler sağ sol filan böyle yapıyor ya adam.
Last operator standing.
Birazcık anla ki sadece. Eli sınık değil.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bombs.
Bekleyelim gelsinler.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Uzun dediğin. Görmediniz bak. Öyle bir şey yok.
Op four, last operator standing.
Diğeri nerede? Last.
You must recover the defuser.
One guy is Vault.
Op four last stop standing.
Here.
Plants.
The defuser is now secured.
Nice.
Op four neutralized.
Ya sen oğlum bak bunları biz yemeyiz yani. Hani anlatabiliyor muyum?
Op four last Standing.
Behind bar. Capitan, you can wallbang. Yep.
Go plant, man.
Yeah, Ace plant now.
The defuser is no longer in your possession.
Ver.
Yeah, nice. Woo.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Ben de bir ara yayıncılık denedim de bir izlenme geçemedim. Baba ben ace mi attım bu arada? Bilmiyorum. Herhalde attım. Bak ace de ace attım. Nasıl ama espri kardeşim. Ee, şey. Bak ben de çok izlemiyorum. dört izleniyorum şu an. dört bura, iki herhalde YouTube ya da bir. Ee, ya nasıl diyeyim? Herkes tutunamıyor yani. Ben de şu an hani keyfi açıyorum. Hani şu anlamda açıyorum ben. Ya oyun oynarken boşa gitmesin, anladın mı? Oynarken açayım bir yandan. İşte gelenler olursa sohbet muhabbet ederiz. Ben bu kafada açıyorum. Hani benim de hani çok böyle isterdim hani böyle yayıncı olmak falan ama açarım ben gene her zaman açmaya devam ederim. Yani açacağım da büyük ihtimal ama eee, bilmiyorum büyür müyüm büyümez miyim? Yani nasip olur mu olmaz mı? Bunlar biraz kadar kısmet işleri. İnşallah bir yerlere geliriz, ne diyeyim.